Evet, değerli isabet öğrencilerim, dersimize hoş geldiniz. Öncelikle dersimizin ve günümüzün bereketli geçmesi için Besmele-i Şerifimizi çekelim. Ardından dersimize başlayalım. Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz üretim, dağıtım ve tüketim ünitesinden nasıl eğitim gördüler konusundan tarih boyunca Türklerde meslek edindirme ve meslek etiği kazandırmada rol oynayan kurumları tanıyalım. Ülkelerin gelişmesi ve kalkınması için en önemli unsurlardan biri nitelikli insan gücüdür. Bir ülkede yetişen insanların nitelikli olabilmesi eğitim sisteminin kalitesine ve çağın gereklerine göre kendini yenilemesine bağlıdır. Ülkelerin ekonomik, sosyal ve kültürel gelişimde rol oynayan en önemli faktör mesleki eğitimdir. Tarih boyunca Türkler eğitimin öneminin farkında olmuş, eğitimi geliştirmiş ve nitelikli insanlar yetiştirmek için çeşitli kurum ve teşkilatlar kurmuşlardır. Bu kurum ve teşkilatlar sayesinde devlet adamı, asker, esnaf ve sanatkarlar yetiştirilmiştir. Tarih boyunca Türklerde meslek edindirme ve meslek ahlakı kazandırmada rol oynayan kurumlarımız vardır. Bu kurumlarımız ise şunlardır: Ahi Teşkilatı, Medrese, Enderun ve Lonca Teşkilatı'dır. Şimdi ise dersimize Ahi Teşkilatı ile devam edelim ve Ahi Teşkilatı'nın özelliklerinden bahsedelim. Ahi Teşkilatı on ikinci yüzyılda Ahi Evran tarafından kurulmuştur. Kurucusu Ahi Evran olduğu için Ahi ismi verilmiştir teşkilatın ismine. Esnaf ve Zanaatkarlar Birliği'dir. Türkiye Selçukluları döneminde ve Osmanlı'nın kuruluşunda da etkisi olan bir teşkilattır. Osmanlı Devleti'ndeki teşkilatın ismi Lonca Teşkilatı'dır. Bugünkü esnaf odalarına benzemektedir Ahi Teşkilatı. Evet, Ahi Teşkilatı'nda eğitim, Ahi Teşkilatı'nı biraz daha ayrıntılı bir şekilde inceleyelim arkadaşlar. Ahi Teşkilatı'nda usta, kalfa ve çırak ilişkisi vardır. Öncelikle çırak olabilmek için bir ustanın yanında iki yıl yamak olarak çalışmak gerekmektedir. Yamak olabilmek içinse on yaşını doldurma şartı vardır. Yamaklık seviyesini geçen on iki on üç yaşında olan çırak ustasının yanında üç beş yıl eğitim görür ve mesleğin inceliklerini öğrenir. Çıraklar mesleğin inceliklerini öğrenirken bir yandan ustaları tarafından da meslek ahlakı edinmeleri sağlanırdı.
Çıraklık dönemi bitince kalfa olur ve bu dönemde törenler yapılarak iş yeri açabilmesi için destur verilirdi. Yani destur izin belgesi, diploma, icazetname demektir. Bu yapılan törene ise şal kuşatma veya şet kuşatma adı verilirdi. Şet kuşatma törenini biraz daha ayrıntılı bir şekilde işlemek istiyorum sizlere. Şet, yünden veya pamuktan örülen bağ, kemer, kuşak, peştemal demek Arapça kökenli bir kelimedir. Fütüvvet ehlinin teşkilata kabulü sırasında törenin bir parçası olarak bellerine teslimiyet ve sadakati temsil eden bir kuşak bağlanır. Bu zamanla sembol haline gelmiştir. Şet kuşanma töreni genelde ilkbaharda yapılır ve yapılışı şu şekildedir. Törene bütün nakipler yani şeyh yardımcıları ve ustalar katılır. Önde nakipler ve arkada ustalar olmak üzere iki halka halinde otururlar. Törende müftü ve kadı da yerini alır. Müftü ticaret ahlakı ile ilgili ayet ve hadisleri içeren bir konuşma yapar. Bundan sonra ustalığa geçecek olan kalfa sağında, nakip solunda usta ile odaya girer ve herkesi selamlar. Müftü imama Kur'an-ı Kerim okuması işareti ile tören başlar. Kur'an-ı Kerim okunduktan sonra nakip ayağa kalkıp ustayı yanına çağırır, ona ahiliğin ahlakı ile ilgili nasihat eder. Bundan sonra usta adayının ustası, usta olacak kalfası hakkında konuşur ve ona hakkını helal eder. Bundan sonra usta kalfasının beline ustalık peştemalini eliyle sarar, yeni usta için herkes dua eder ve o da büyüklerin ellerini öperek törenin son aşaması da gerçekleşmiş olur. Evet arkadaşlar, dersimize Ahi Teşkilatı'nın görevleriyle devam etmek istiyorum. Ahi Teşkilatı üye sayısını, malların kalitesini ve ürün fiyatlarını belirler, müşteri haklarını korur. Üyelerin ekonomik problemleriyle ilgilenir. Esnafları denetler ve yeri geldiği zaman bölgesini düşmana karşı savunur. Evet, birkaç isabetli bilgimiz var arkadaşlar. İsabetli bilgilerimizden de bahsedelim sizlere. Ahi, Divan-ı Lugati Türk'te eli açık, cömert, yiğit ve delikanlı anlamlarına gelmektedir ve akı kelimesinden türemiştir. Kardeşim anlamına da gelmektedir. Arkadaşlar, Divan-ı Lugati Türk altıncı sınıfta bahsetmiştik Divan-ı Lugati Türk'ten. Tekrardan yeri gelmişken bir kere daha bahsedelim ve hatırlayalım. Divan-ı Lugati Türk, Kaşgarlı Mahmut tarafından on birinci yüzyılda yazılan Türkçe-Arapça bir sözlüktür. Türkçenin ilk sözlüğü ve dil bilgisi kitabıdır.
Bir diğer isabetli bilgimiz ise zanaat demek. Zanaat ise yine Arapçadan dilimize geçmiştir. İmalat, işçilik, ustalık ve hüner anlamında kullanılmaktadır. Bir diğer isabetli bilgimiz, az önce bahsetmiştik, tekrar üzerinde duralım. Yamak, çıraklıktan önceki seviyedir ve yamak olabilmek için on yaşını doldurma şartı vardır. Bir diğer isabetli bilgimiz ise Ahi Evran'dır. Ahi Evran, Ahilerin kurucusudur arkadaşlar. Eşi Fatma Bacı kadınları teşkilatlandırmak için Bacıyanı Rum Teşkilatı'nı kurmuştur. Bacıyanı Rum Teşkilatı'ndan ikinci ünitemizde bahsetmiştik arkadaşlar. Tekrardan karşımıza çıktı. Bacıyanı Rum, Ahi Evran'ın eşi Fatma Bacı tarafından kurulmuş ve kadınlar arasında birlik ve beraberliği sağlama çalışmalarını gerçekleştirmiştir. Evet arkadaşlar, meslek edindirme ve e, meslek etiği kazandırmada rol oynayan kurum ve teşkilatlardan bir diğer teşkilatımız Lonca Teşkilatı'ydı. Lonca Teşkilatı Ahi Teşkilatı'nın Osmanlı'daki karşılığıdır. Yalnız Ahi Teşkilatı ve Lonca Teşkilatı'nın arasında bir fark vardır. O da şudur. Ahi Teşkilatı'ndan Lonca Teşkilatı'nın en önemli farkı, Ahi Teşkilatı'na sadece Müslüman esnaf üye olabilir. Lonca Teşkilatı'na ise gayrimüslim esnaf da üye olabilmektedir. Lonca Teşkilatı'nın görevleri ise Ahi Teşkilatı'nın görevleri ile aynıdır. Yine tekrar hatırlamak adına bir kere daha değinelim. Üretilen ürünlerin kalitesini denetler, fiyatları belirler, esnafları denetler ve bulunduğu bölgenin güvenliğini sağlamakla görevlidir Lonca Teşkilatı. Evet arkadaşlar, meslek edindirmede e, görev yapan bir diğer kurumumuz medreselerdir. Medrese ise ders verilen yer demektir. Genel anlam itibarıyla Türk İslam devletlerinde ülkenin ihtiyaç duyduğu nitelikli kişilerin yetiştirilmesi için orta ve yüksek dereceli eğitim kurumlarına denmektedir. Medreselerin kurulması ve gelişimi. Osmanlı Devleti'nde ilk medrese Orhan Gazi döneminde İznik'te kurulmuştur ve bu medresenin başında Davudu Kayseri vardır. Davudu Kayseri aynı zamanda ilk müderristir. Müderris ise medrese öğretmeni demektir.
Fatih Sultan Mehmet döneminde ise Sahn-ı Seman medreseleri kurulmuştur. Kanuni döneminde ise Sahn-ı Süleymaniye medreseleri kurulmuştur ve bu medreselerle Osmanlı eğitimde zirveyi görmüştür. Bu medreselerde hem dini ilimler hem de pozitif bilimler birlikte okutulmaktadır. Şimdi birkaç isabetli bilgimiz var. Tekrar yapalım. Lonca, İtalyanca loca demektir. O da bölüm anlamına gelir. Müderris ise medrese öğretmeni demektir. Medreselerde ders veren öğretmenlere müderris adı verilir. Sahn-ı Seman Medresesi ise az önce söylemiş olduğumuz gibi Fatih Sultan Mehmet döneminde yapılmış olan bir medresedir. Kelime anlamı sekiz bölümdür. Seman ise Arapça sekiz demektir. Hem dini ilimler hem pozitif bilimler bir arada okutulmuştur bu medreselerimizde. Evet arkadaşlar, medreseden mezun olanlar hangi alanlarda çalışabilirlerdi? Hemen onları inceleyelim. Medreseden mezun olanlar kadı olabilir, müderris olabilir, doktor olabilir ve ilim adamı olabilirlerdi. Bir diğer isabetli bilgimiz ise Enderun. Enderun bir şeyin iç kısmı demektir. Osmanlı'da ise bir saray okulu olarak kullanılmaktadır Enderun Mektebi. Evet arkadaşlar, meslek edindirme ve meslek etiği kazandırmada görev yapan bir diğer kurum Enderun Mektebi'dir, saray okuludur. Enderun Mektebi Osmanlı Devleti'nde yönetici kadronun yetiştirildiği okuldur. Yan tarafta da gördüğümüz üzere Enderun'da eğitim görenler hangi meslekler olabilirler? Sadrazam, vezir, komutan, hattat, şair, müzisyen, mimar ve sanatkar olabilirler. Enderun Mektebi ikinci Murat döneminde kurulmuştur. Osmanlı Devleti'nin sarayda, devlet yönetiminde, askeriyede, bürokraside ihtiyaç duyduğu kadroların yetiştirilmesini sağlamaktır. Ayrıca sanatçılar da bu okulda yetişmişlerdir. Sultan ikinci Mahmut döneminde ise Enderun Mektebi kaldırılmıştır. Enderun Mektebi'nin yerine aynı görevi yerine getiren Mektebi Marifi Adli ve Mektebi Ulumu Ebediye gibi okullar açılmıştır. Evet arkadaşlar, şimdi ise konumuzla ilgili test sorusu çözerek konumuzu pekiştirelim. İlk sorumuzla başlayalım. Öğretmenin sorduğu soruya öğrencilerin verdiği cevaplardan hangisi Yanlıştır. Sosyal bilgiler dersinde öğretmen ahilik teşkilatının görev ve sorumlulukları nelerdir diye sormuş ve yanlış olan cevabı bulmamız gerekiyor. A seçeneğimizi incelediğimiz zaman ekonomi ile ilgili kanunları hazırlar. Arkadaşlar, ahi teşkilatının görev ve sorumluluklarına böyle bir ifade söylemiş miydik? Böyle bir ifade söylememiştik. O halde cevabımızı bulmuş olduk. Ama yine diğer seçeneklerimizi de inceleyerek Ahi Teşkilatı'nın görev ve sorumluluklarını bir kere daha tekrar etmiş olalım. Üyelerini maddi sorunlar karşısında korur. Ürünlerin kalitesini ve fiyatını belirler. Arz talep dengesine dikkat eder. Bir diğer sorumuz. Bunlara bakılarak Lonca Teşkilatı'nın yararları ile ilgili hangisi söylenemez? Osmanlı Devleti'ndeki Lonca Teşkilatı ürün fiyatını belirler, ürün kalitesini kontrol eder, düşmana karşı bulunduğu bölgeyi savunurdu. A seçeneğimizi inceleyelim arkadaşlar. Fiyatları düşürerek ekonomiyi güçlendirmiştir. Evet arkadaşlar, söylenemeyen seçeneğimiz bu. Cevabımızı bulmuş olduk. Bir diğer seçeneklerimizi de inceleyelim. Ülke korunmasına katkı sağlar. Evet, ülke korunmasına katkı sağlıyoruz arkadaşlar, bölgeyi savunarak. Tüketiciyi dolaylı yoldan koruyoruz. Tüketiciyi dolaylı yoldan şu şekilde koruyoruz. Ürün kalitesini kontrol ederek tüketiciyi korumuş oluyoruz. Piyasadaki fiyat istikrarını sağlıyoruz. Ürün fiyatlarını belirliyoruz. Ürünün aşırı derecede uçuk olmasını engellemiş oluyoruz. Evet arkadaşlar, bir diğer sorumuz. Vakıfların yaptığı çalışmalar sonucu muhtaç kişilere yemek dağıtılır, medreselerin masrafları karşılanır, yol, köprü, çeşme gibi yapılar inşa edilirdi. Eşleştirme yapıyoruz ve dışta kalan seçeneğimizi işaretlememiz gerekiyor. O halde yemek dağıtma sosyal alana girer. Bunu eleyelim o zaman. Medreselerin masraflarını karşılama, medrese eğitim kurumuydu. O zaman eğitimi de eleyelim. Yol, köprü, çeşme gibi yapılar inşa edildi. Bayındırlık alanını da eleyelim. Geriye kaldı cevabımız D, sanat. Bununla ilgili herhangi bir ifade kullanılmamış. Osmanlı Devleti'nde Enderun Mektebi aşağıdaki Osmanlı padişahlarından hangisi tarafından açılmıştır? A seçeneğimizi, seçeneğimizi inceleyelim arkadaşlar. A seçeneğimizde Orhan Bey var. Orhan Bey İznik'te ilk medreseyi oluşturmuştu.
Enderun Mektebi. Cevabımız bu olamaz. B seçeneğimizde ikinci Mehmet var arkadaşlar. ikinci Mehmet Sahn-ı Seman medreselerini kurmuştu. C seçeneğimizde ise ikinci Mahmut var arkadaşlar. ikinci Mahmut ise Mektebi Marifi Adli ve Mektebi Ulumu Ebediye okullarını açmıştı. O zaman cevabımıza ulaştık. Cevabımız D seçeneği. Enderun Mektebi ikinci Murat döneminde oluşturulmuştur. Osmanlı Devleti'ne üst düzey yönetici yetiştirmekle görevliydi. Aynı zamanda burayı bitiren kişiler şair, sanatkar olabilirlerdi. Evet arkadaşlar, bir diğer sorumuz. Verilen diyagramı tamamlayabilecek en uygun başlık hangisidir? Başlık bulmamız gerekiyor arkadaşlar buraya. Hemen anahtar kelimelerimizi seçelim. Esnaf ve zanaatkarları denetleme görevi. Haksız rekabetin yaşanmasını engelliyoruz. Çırak, kalfa ve e, usta sistemi var. Hangisiydi arkadaşlar? Hemen bir hatırlayalım. Zaten ilk öncülümüzden cevaba ulaştık sanırım. Evet, cevabımız A. Ahilik Teşkilatı'nın vazifeleri. Evet, yukarıdaki diyagramda soru işaretiyle gösterilen yere aşağıdaki başlıklardan hangisinin getirilmesi daha uygun olur? Anahtar kelimelerimizi hemen işaretleyelim arkadaşlar. Nitelikli eleman yetiştirilmesini sağlayan bir eğitim kurumu. Selçuklu ve Osmanlı Devleti zamanında üniversite düzeyinde eğitim veren bir kurumdur. O zaman cevabımız medresedir. Evet arkadaşlar, ahilikle ilgili bir diğer sorumuz. Ahilikle ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Ahiliğin kurallara göre şu üç şeyde açık ve üç şeyde kapalı olması gerekliydi. Eli, kapısı, sofrası açık olmak, cömert, misafirperver, aç doyuranı doyurucu olmaktı. Kapalı olunması gerekenler ise gözü, dili, beli kapalı olmak, kötülüğe bakmamak, kötü söylememek ve ırza göz dikmemekti. Evet, şimdi seçeneklerimizi inceleyelim. Ahlaki kurallara önem vermiş midir? Evet arkadaşlar, ahlaki kurallara önem verme söz konusu. Dayanışma ve yardımlaşma var mıdır? Evet, dayanışma ve yardımlaşma paragrafımızda geçmektedir. Bunu da eleyelim o zaman. Yalan söylememek ve dürüstlük temel ilkeleri mi? Evet, bunu da eleyebiliriz. Günümüzde hala varlığını devam ettirmektedir. Arkadaşlar, böyle bir ifade kullanılmış mıdır? Hayır, böyle bir ifade paragrafımızda kullanılmamıştır. Zaten günümüzde de varlığını devam ettirmiyor. Ahi teşkilatı günümüzde bulunmamaktadır arkadaş. Bulunmamaktadır. Meslek odaları vardır günümüzde. Cevabımızı işaretleyelim o zaman.
Evet arkadaşlar, bir diğer sorumuz. Yukarıda verilen kurumların yaptığı faaliyetler ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Selçuklu Devleti döneminde Ahi Teşkilatı vardı. Osmanlı Devleti döneminde Lonca Teşkilatı vardı. Türkiye Selçuklu Türkiye Cumhuriyeti'nde ise Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği bulunmaktadır. A. Türk devletlerinde kurulmuş kuruluşlardır. Evet, Türk devletlerinde kurulmuşlardır söyleyebiliriz. O yüzden eleyelim. Esnaf ve zanaatkarlara destek veren kuruluşlardır. Evet, doğru, bunu da eleyebiliriz. Çiftçiyi ve tarımı desteklemek amacıyla kurulmuşlardır. Arkadaşlar, Ahi, Lonca, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği çiftçiyi ve tarımı desteklemek amacıyla değil, esnaf ve zanaatkarları desteklemek amacıyla kurulmuşlardır. O halde cevabımıza ulaşmış olduk. Yine D seçeneğimizde inceleyelim. Farklı devletlerde kurulmalarına rağmen benzer amaçlara sahiptirler. Evet, doğru, benzer amaçlara sahiptirler. Bunu da eleyebiliriz. Evet, Osmanlı Devleti'nde medreselerde okumuş ve eğitim almış kişiler kadı, müderris ve doktor gibi meslek edinmişlerdir. Verilen bilgiye göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A. Mezun olanlar Osmanlı adalet sistemine katkı sağlamışlardır. Evet, adalet sistemine katkı sağlamışlardır arkadaşlar. Çünkü kadı günümüzün Adalet Bakanı görevini yapmaktaydı o dönemde. O zaman A'yı eleyebiliriz. B. Öğretmen olmak isteyenler medreselerde eğitim almışlardır. Evet, müderris medrese öğretmeni demekti. O halde B'yi de eleyebiliriz. C. Medreselerde pozitif bilim dalları okutulmuştur. Evet arkadaşlar, medreselerde pozitif bilim dalları da okutulmuştur. Matematik, fen, sosyal bilimler, felsefe gibi dini ilimler yanında pozitif bilimler de vardır. O zaman cevabımıza ulaştık sanırım. Cevabımız D seçeneği. Medreselerde eğitim gören öğrenciler sınavlardan geçerek meslek sahibi olmuşlardır. Cevabımız D seçeneği. Evet arkadaşlar, burada dersime son vermek istiyorum. Bugün sizlerle meslek edinme ve meslek edindirmede, meslek etiği oluşturmada katkı sağlayan kurum ve teşkilatlardan bahsetmiş olduk. Bugün sizlere bir ödevim var. Bugün işlemiş olduğumuz konuyu İsabet Defter ve İsabet Soru Dünyası'ndan okumanızı istiyorum. Ve İsabet Soru Dünyası'nda kalan sorularınızı tamamlamanızı istiyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hayırlı günler, hayırlı çalışmalar diliyorum.